Şimdi Esad'ın Şam'da sıkışıp kaldığını söylemek yanlış olmaz. Özellikle de işte dün itibariyle Humus'un da H T Ş tarafından kontrol altına alınmasıyla birlikte bir taraftan da aslında sizin de değindiğiniz gibi anladığım kadarıyla bir bölgeye doğru ilerlerken H T Ş orada rejim güçleri silahlarını bırakıp kaçabilecekleri bir zaman oluyor ve o zamanla da değerlendiriyorlar. Yani canlarını da pek Esad için ortaya koyacak durumda değil gibiler. O anlamda da desteği belki de iyice kaybetmiş durumda. Bundan sonrasında yönetimsel anlamda Suriye'de bizi nasıl gelişmeler bekliyor sizce bakıldığında?
Hı hı. Tabii şimdi dediğimiz gibi e, şimdi Esad yönetimine bağlı askeri güçlerin bir kere komuta kontrol dengesi, emir komuta zinciri, psikoloji çökmüş durumda. E bir kolay da değil. Şimdi on üç yıldır e, aslında belli bir süre iki bin on yediden itibaren biraz durağanlık olsa bile bir iç savaşın yaşandığı, bir fiili hatta bölünmüşlüğün olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. E tabii ki burada resmi olan güçlerin yıpranma payı da çok yüksek. E, e, ordusu zaten Rusya'ya ve İran'a dayanıyor ağırlıklı olarak. E, işte onların desteğiyle ayakta durabiliyor. Çünkü hatırlarsanız Rusya devreye girmeden önce e, e, yani Esad yönetimine bağlı güçler ciddi bir gerileme yaşamıştı zaten.
Hı hı.
iki bin on beşte Rusya devreye girince e, Esad e, hem iktidarını biraz garanti edip tabii tabii yani Rusya'nın ama Ukrayna ile savaşı, e, oraya kuvvet kaydırma ihtiyacı, belli noktalarda İran'ın İsrail'le savaşı ve orada sahadaki işte milis unsurların Lübnan'a başka başka bölgelere kaydırılması e, Suriye ordusunu yani Şam yönetimine bağlı güçleri yapayalnız bıraktı.
Palazlandı diyebiliriz belki biraz.
Şimdi burada o yüzden e, bu denge, yani o kaçışları aslında anlamak mümkün. Çünkü dediğimiz gibi aslında yenik bir, baştan beri yenik, psikolojik olarak yenik bir yapı var. E şimdi bundan sonra ne olur? Şimdi Esad henüz bir açıklama yapmadığı işte iddialar var. E, tüm ailesiyle, benim de kulağıma gelen tüm ailesiyle birlikte, yani kardeşleri, yakın akrabaları, neredeyse Esad soy ismini taşıyan herkes, birinci derecede yakınların ülkeyi terk ettiği yönünde e, şeyler var, iddialar var. E, ki Amerikan basında da yansıdı, biz, bizim basına da yansıdı. E, bizim de kulağımıza gelenler var. E şimdi henüz bir açıklaması yok. Ama e, bu kesinleşirse ve Şam'da H T Ş gibi işte e, diğer belli gruplar gibi grupların kontrolüne geçerse, ki H T Ş'nin propagandasını biliyorsunuz C N N International yapıyor şu an. Yani öyle bir durum var.
Evet.
E, ondan sonra e, tabii ki orada dengeler nasıl olacak? Bir kere e, Herkesin merak ettiği nokta o. Örneğin P Y D terör örgütüne yönelik yaklaşım nasıl olacak? E, Türkiye Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde meşru muhalefet vurgusu yapmıştı. E, rejim için. Rejim meşru muhalefetle iletişim geçmeli. Ki H T Ş Türkiye'de de biliyorsunuz e, terör örgütü olarak tanımlanıyor. E, işte Birleşmiş Milletler terör örgütü olarak tanımlıyor. E, bölgedeki önemli aktör, ülkedeki önemli aktör Rusya terör örgütü olarak tanımlıyor. E, bunların reaksiyonu nasıl olacak? Yani Türkiye nasıl reaksiyon verecek? Ben Amerika'nın çok e, karşı çıkacağını düşünmüyorum H T Ş'ye.
Hı hı.
Çünkü e, çok koordineli çalıştılar aslında bakıldığı zaman H T Ş ile Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin kara gücü e, olarak tanımladığı P Y D Y P G terör örgütüyle de H T Ş arasında e, karşılıklı bir şey var, selamlaşma var deyim yerindeyse.
Hı hı.
Burada Suriye Milli Ordusu'nun tavrı nasıl olacak? E, orada gerçek anlamda meşru muhalefetin tavrı nasıl olacak? Ona bakmak lazım. Y P G'nin işgal ettiği alanlarda neler olacak? Hatırlarsanız bu olaylardan önce Türkiye'nin operasyon seçeneği konuşuluyordu. Zaten Türkiye'nin operasyon seçeneği ne zaman gündeme gelse bir şeyler oluyor. Yani bir İsrail'in Gazze'ye soykırımı başlıyor. Ondan sonra e, burada bir hareketlilik oluyor. O da garip. Yani teröristanı e, teröristan olarak tanımladığımız yapıya yönelik neler olacak? Onu da tabii izlemek gerekiyor. Çünkü onların da belli alanlarda alanlarını küçük de olsa genişlettiği söyleniyor.
Peki H T Ş'den e, şimdi birazcık daha Y P G'ye doğru e, eksen kaydı konuşmanızda ama ben e, H T Ş'ye tekrar sizi çekmek istiyorum.
Yani tamam.
E, Şimdi izleyicilerimiz için kısa bir hatırlatma yapacak olursam aslında e, siz de Türkiye'nin e, terör örgütü olarak e, tanıdığını söylediniz H T Ş'yi. iki bin on sekiz yılında oldu bu. Zaten iki bin on yediden beri H T Ş diye bir e, grup biliyoruz. Yani aslında El-Kaide ardından e, El Nusra olarak ayrışmış bir gruptu.
Evet.
Ardından H T Ş olarak ortaya çıktılar. Şimdi iki soru sormak istiyorum bu konuda. Hem H T Ş bir taraftan terör örgütü olarak tanımlanıyor. Dünyada da aslında Türkiye'de de, ama bir taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan dün konuşmasında, açıklamasında konuyla ilgili dedi ki bu ilerleyişin kazasız belasız sürmesini diliyorum minvalinde bir açıklama yaptı. Bunu, bu ikililiği nasıl değerlendirirsiniz? Bir de önce bunun cevabını alayım, ardından, ardından devam edelim isterseniz.
Şöyle e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında yalnız devamında şöyle bir ifade de kullandı. Bölge sıkıntıda, bunlar arzu ettiğimiz şeyler değil şeklinde e, bir ifade de kullandı.
Doğru.
Yani e, artı bir gün öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında bir gün öncesinde Milli Güvenlik Kurulu'nun bildirisinde meşru muhalefet vurgusu yapılması Türkiye'nin e, resmi olarak H T Ş'ye bakışının çok da e, olumlu olmadığını gösteriyor aslında. Çünkü H T Ş için peki niye operasyonel e, gücünü devreye sokmadı Türkiye? H T Ş çünkü İdlib gibi son derece stratejik bir noktayı kontrol ediyordu. Ve orada insani krizler de dahil olmak üzere çok sayıda ciddi krizi tetikleyebilecek riskler vardı. O yüzden çok dikkatli hareket edildi e, H T Ş'ye karşı. Ama dönem dönem hatırlarsanız Türkiye'nin H T Ş'ye içeride mesela yurt içinde operasyonları falan da söz konusu oldu. Ki H T Ş ile e, Y P G arasındaki silah alışverişinin, H T Ş'nin Y P G'ye silah, kendisine verilen silahları verdiği yönünde haberler de yansıdı resmi kanallar üzerinden.
Hı hı.
Şimdi o açıdan e, bakıldığında ben Türkiye'nin H T Ş bakış açısının soru işaretleriyle ve şüpheli olduğunu, çok olumlu olmadığını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Ama tabii ki şimdi bir yeni bir durum var ve bu yeni durumda Amerika, İngiltere, İsrail de olabilir burada. Ee, bir e, ki Jolani'nin de sürekli Batı'ya biz e, yani düşmanınız değiliz, kimseye karışmayacağız minvalinde sözler söylemesi, mesajlar göndermesi. Şimdi Batı dünyasının bir destek arayışı, terör örgütü şeyinden, sıfatından çıkmaya çalışıyor anladığım kadarıyla.
Bir destek arayışı aslında. Evet, zaten ikinci bir soru sormak istiyorum dediğimde aslında hemen araya gireyim bu noktada. H T Ş'nin bir kılıf değiştirme, deri değiştirme çabası olacak mı?
Tabii.
Başarılı olabilir mi? Yarın Suriye'de yönetimi devralacak e, e, noktaya gelebilir mi? Bu noktada dışarıdan içeriden desteği bulabilir mi? Buna dair de yorumlarınızı alalım.
Şimdi H T Ş İdlib'de ciddi bir şekilde bir bölgeyi yönetmeye çalıştı. E, yani öyle bir tecrübesi var. E, yani sözde bakanlıkları bile.
C N N International'a verdiği röportajda da aslında ona dair detaylar gördük.
Tabii. Tabii yani sözde bakanlıkları bile oldu yani orada, e, İdlib'de, İdlib bölgesinde. Çünkü kapalı bir alandı. E, orada Türkiye insani kriz olup e, hem terör boyutu üzerinden hem göç boyutu üzerinden sıkıntılar yaşanmasın diye Türkiye biliyorsunuz İdlib gerginliği azaltma bölgesi e, kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri e, çevreyi almıştı, kontrolünü almıştı, güvenliğini almıştı ama bu şu anlamda değildi. H T Ş'yi korumak için değil, yaklaşık beş milyona yakın e, olan bir nüfusu aslında koruyabilmek ve oradaki krizi e, sıkıntısız atlatabilmek içindi. Ama dediğim gibi e, Türkiye'nin o bakışı olumsuzdu. Ama H T Ş'nin de İdlib'de bir tecrübesi var. Yalnız İdlib başka, sonuçta Suriye'nin geneli bütünü başka. Ki bütünü de değil aslında bakıldığı zaman e, işte İdlib'den bir hat çizersek Halep'e gidip önce bir doğuya kayıp ardından güneye inen bir hat.
Hı hı.
Ee, onun dışındaki birçok yerde işte e, belli bir bölgeyi P Y D, Y P G işgal etmiş durumda. Belli bir bölgede hala Şam yönetimine bağlı güçler mevcut duruyor. Belli bölgede başka başka güçler var. İran destekli milislerden bahsedebiliriz.
Belli bir bölge e, Amerikalıların Fırat'ın doğusu haricinde El Tanf bölgesinde de biliyorsunuz bir ÖSO'su var onların. Onların kontrol, kontrol ettiği yerler var. E, onları şey yapıyoruz. Yani o yüzden bütünü de değil. Ama e, kabiliyeti var mı? Bir deneyimi var. Başarabilir mi? Desteksiz imkansız. Desteksiz imkansız. Yani desteği Batı'dan alabilir diye düşünüyorum.
Desteği alabilir mi?
Yani çünkü bugün bakıldığında aslında Suriye İç Savaşı'nın başlangıcından bu yana Türkiye'yi de çektikleri cenderede Suriye'nin parçalara ayrılması ana hedefti. Şu an bakıldığı zaman fiiliyatta bir öyle bir durum söz konusu. Bu Suriye Milli Ordusu'nun temsil ettiği, askeri boyutunu temsil ettiği e, diğer bazı muhaliflerse toprak bütünlüğü vurgusu yapıyor. Şimdi onların hakimiyeti olacak mı? E, o zaman gösterecek ama e, fiiliyatta şu an sahada bir bölünmüşlük söz konusu. Orada H T Ş'nin işte Colani'nin bütünlük, e, birlik açıklamaları söz konusu oluyor ama e, burada e, ben Colani'nin eğer başarabilirse belli noktada H T Ş'nin belli alanı kontrol etmeyle yetinebileceğini de düşünüyorum. Sonuçta Şam'ı ele geçirmiş bir eğer olası bir Şam e, işgali, olası bir Humus'a girerse e, orada yani H T Ş'nin de bu arada işgal dememin nedeni dediğim gibi bir terör örgütü olarak tanımlanmasından dolayıdır. E, ondan sonra Humus'u alırsa, Şam'a girerse, Şam'ı işgal ederse e, bununla yetinebilir yani.
Peki e, aslında bir başka konuya da geçmek istiyorum. Vaktim de dar. Sadece e, kısa bir cevapla Şam sizce ne zaman düşer? E, bunu sorayım. Bir tane daha soruyu sıkıştırmak istiyorum araya.
Valla şöyle, o zaman çok kısa yanıt vereyim. Şöyle duyumlarımız var. Bugün yarın haberler gelebilir diye bazı şeyler var. Yani Esad ve ailesi sonuçta deyim yerindeyse gerçekten kaçtılarsa bugün yarın bir açıklama yapılabilir diye bir bazı duyumlarımız var.
Gerçekten kaçtılarsa diyorsunuz.
Ee, o noktada e, eğer açıklama yapılırsa zaten artık bu saatten sonra Şam'da direnç falan da olmaz. İstediği kadar asker yığılsın oraya. E, direnç olmaz. Ha orada içeride biri çıkar mı e, yönetimi tutmak açısından H T Ş'ye karşı, diğer güçlere karşı çıksa bile artık çok psikolojik anlamda güç toplaması mümkün değil.
Peki. Bir de kısaca e, şunu sormak istiyorum. Bugün önemli bir gün. Astana görüşmeleri kapsamında Dışişleri Bakanları düzeyinde bir görüşme gerçekleşecek. İran, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları bir araya gelecek. Oradan herhangi bir gelişme bekliyor musunuz?
Yani şöyle aslında ilk hareketlilik başladığında henüz daha Ham'a düşmeden, e, Humus düşmeden e, ki Humus da düş, şey yapmadı sonuçta H T Ş ve e, benze-, yani beraberindekiler giriş yapmadılar ama orada şu an artık dibindeler yani.
Evet, evet.
O noktada e, tabii e, düşmeden belki işte Şam yönetimine bağlı e, siyasi işte unsurlarla, işte Dışişleri Bakanı olabilir, bir iletişim söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
An meselesi gibi görünüyor diyebiliriz belki de.
Ama o kadar hızlı gelişti ki süreç e, ve Esad yönetimi de çekilirse e, şu olabilir.
Evet.
Mevcut durum üzerinden H T Ş'nin durumu analiz edilebilir. H T Ş'yi ben oradaki hiç kimsenin kabul edeceğini düşünmüyorum. Açık söyleyeyim H T Ş yönetimini.
Yani İran ve Rusya anlamında mı söylüyorsunuz yoksa içerideki güçler anlamında mı?
Ee, Türkiye'de, Türkiye'nin de dediğim gibi yani Milli Güvenlik Kurulu'nda o meşru muhalefet vurgusu çok önemli.
Türkiye'de.
Demek ki bir gayrimeşru muhalefet de var. Gayrimeşru muhalefet de P Y D, Y P G ve aynı zamanda H T Ş.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve H T Ş ile beraber eden grup, beraber hareket eden gruplar diyebiliriz. Şimdi o grupların e, aynı zamanda biliyorsunuz e, Türkiye'ye saldırıları falan da oldu. Yani
H T Ş'nin mi Türkiye'ye saldırıları oldu?
H T Ş ile beraber şu an hareket eden grupların.
Hı.
Yani hatırlarsanız yazın e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın Beşar Esad'a bir e, işte elini havaya kaldırması, deyim yerindeyse elini uzatması sürecinde e, Özgür Suriye Ordusu değil de daha doğrusu Suriye Milli Ordusu içinde bazı bileşenler, bazı gruplar e, Türk görevlerine, Türkiye'ye yönelik saldırılar yapmıştı hatırlarsanız. Şimdi o gruplar şu an H T Ş ile de hareket ediyorlar mesela. O açıdan bakıldığında tabii tabii yani tabii şimdi mesela Suriye Milli Ordusu'nun içinde üç tane grup şu an H T Ş ile hareket ediyor.
Çok geçişken bir yapıdan bahsediyorsunuz. Takip etmekte zorlanıyorum gerçekten. Doğru söylüyorsunuz.
Daha öncesinde Suriye Milli Ordusu'nun içinde olan ha ayrılma e, yönü
Belki bu hızlı ilerleyiş biraz da bununla ilgili diyebilir miyiz o zaman? Çünkü aslında bu kadar hızlı ilerlemesi noktasında şu soru hemen beraberinde geliyor. Acaba bir taraf çok güçlü olduğu için mi hızlı ilerliyor, diğer taraf çok zayıf olduğu için mi? Aslında karşı taraftan belki bazı unsurların diğer tarafa geçiyor olmasıyla da ilgili olabilir bu o gelişmelerin bu kadar hızlı oluyor olması.
geçiş yani. Tabii tabii yani sonuçta bu bunun psikolojik etkisi de var. Yani bakıldığı zaman bir kere H T Ş kendisini iyi yetiştirmiş, silahlı ve donatmış bir yapılanma, bir silahlı yapılanmadan bahsediyoruz.
H T Ş bu desteği nereden aldı da peki bu kadar güçlendi? Son sorum olsun, süreyi epey aştım, kusura bakmayın, noktalamam gerekecek.
Ya şöyle e, mesela Ağustos ayında işte biliyorsunuz dronlardan bahsediliyor. Drone sald-, drone'lu saldırılardan bahsediliyor.
Hı hı.
E, Ağustos ayında Ukrayna'dan bir askeri heyetin gelip e, onlara drone e, getirdiği, silah, e, bazı silah sistemleri getirdiği yönde bazı e, duyumlar var Ağustos ayında. Zaten on, bu e, işte saldırının üç dört aydır konuşulduğu yönde ki biliyorsunuz terör örgütü elebaşı Suriye'deki Şahin Cilo Kod adlı terör örgütü elebaşı da Mazlum Kobani olarak biliniyor da gerçek kod adı Şahin Cilo'dur P K K'daki.
Hı hı.
Ee, Şahin Cilo da biz iki aydır biliyorduk dedi zaten bu mevzuyu dedi. Şimdi e, o silahları belli yerlerden alıyorlar. Büyük ihtimalle açık söyleyeyim e, Tabii ki bu iç savaşın olduğu yerlerde silah pazarları da, silah kaçakçıları da çok ciddi bağlantılar kurar. Ama aynı zamanda ben batılı istihbarat yapılanmaları üzerinden e, silah satışı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü yıllar önce e, yani mesela C I A'nin burada etkili olduğunu düşünüyorum H T Ş üzerinde. Çünkü yıllar önce bir Amerikan yayın organında şu yazılmıştı.
Pekala.
İşte Y P G ile H T Ş arasında bir gerilim, e, Nusra, özellikle Nusra cephesi arasında bir gerilim yaşanınca C I A'nin eğittiği grupla Pentagon'un eğittiği grup çatışıyor şeklinde haberler yapılmıştı. O bağ hala kopmadı.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bozkurt tüm bu değerlendirmeler için ve yayına katıldığınız için sağ olunuz.